Hepinize merhaba. Ya duyurular diye bir oynatma listesi açayım da bari oraya atayım bu duyuru gibi şeyleri falan. Bunu nereye paylaşacağımı şaşırdım. Hem siz de hani e, anlık olarak benim nerede ne yaptığımı daha net bir şekilde anlayabilirsiniz diye. Şimdi e, demin Discord'u açtım geçici bir süreliğine herkese. Orada e, benim sesimi duydunuz falan, Twitter'dan paylaştım, duyurdum. Battlefield beş oynadık. Xbox One S X veya Xbox Series S X'leri olanlar, e, seksen gigabayt oyun, e, Battlefield beş Game Pass'te var. Eğer indirirseniz son bir haftadır bildiğiniz gibi Grand Theft Auto dört yayınları yapıyoruz, maçları yapıyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Battlefield beşte de demin beş altı arkadaşımız geldi. Ufak bir test yaptık yarım saat kadar falan. Gayet güzeldi. Team Deathmatch otuz iki altmış dört açabiliyoruz. Domination, Team Deathmatch neyse artık. Ee, Conquest falan. Ee, dolayısıyla bugün size bunu söylemek istedim ki hani bugün gün içinde şu anda itibaren indirirsiniz ya da e, geceliğin falan, yani var önünüzde daha yirmi dört saatiniz var kısacası. Yarın öğlen o, şu an on üç on beş, yarın yine işte o, bu saatlerde açarız. yirmi dört saat vaktiniz var. seksen gigabayt. Eğer indirirseniz siz de yarın aramıza katılırsınız. Bunu buradan paylaşma gereği de duydum. Twitter belki yetmeyebilir, Discord yetmeyebilir. Hani buradan da böyle paylaşayım dedim. Duyuru mahiyetinde olan videoları böyle buradan böyle size duyuru oynatma listemden konu, koyarım. Kanalımın en altına bir yerlere koyarım şimdi. Buradan böyle artık öğrenirsiniz yani. Benim hesaplarımda ne oluyor, ne bitiyor. Ben anlatmak istediğimde, söylemek istediğimde oradan bakarsınız. Ee, Xbox'ı olanlar sadece katılabiliyor. Crossplay yok. Ee, yani PlayStation ve P C'ciler gelemiyorsunuz. Sadece Xbox. Game Pass'te bedava. Gelmek isteyenler yarın şimdiden indirsinler. seksen gigabayt çünkü. Bay bay.